Payitaht dizisinde Abdülhamid'in sarayında gizli odalar var. Duvarların içinden çıkan ajanlar, yerin altından geçen tüneller, ışıkla yanan mesajlar falan. Gerçekte böyle bir saray hiç olmadı. Evet, Sultan II. Abdülhamid çok zeki, dikkatli ve olaylara karşı sezgileri güçlü bir hükümdardı. Ama onun istihbarat gücü sanıldığı gibi James Bond tarzı değil, daha çok jurnal defterleri, zabıta kayıtları ve mektuplarla yürüyordu. Yıldız Sarayı'nda yeraltı geçitleri ya da her duvarın arkasından casus çıkan sistemler yoktu. Bu tarz detaylar dizilerin kurgu gücünü artırmak için uydurulmuş sahne ögeleri. Örneğin dizide sürekli kullanılan gizli oda motifi aslında hiçbir Osmanlı belgesinde yer almıyor. Hatta dönemin Avrupa elçileri bile saraya dair detaylı raporlar yazmış ama bu tarz fantastik mimariye hiç değinmemiş. Elbette Abdülhamit istihbarat toplardı. Lakin bu modern anlamda bir MİT ajanı gibi değildi. O daha çok kendi çevresinden raporlar alır, jurnal defterleriyle devleti kontrol altında tutardı. Kısacası dizi izlemek eğlenceli olabilir ama gerçek tarih çok daha sade ama çok daha derindir. Tarihin gerçek yüzünü seviyorsan beğen tuşuna basmayı unutma.